Azrail'in hikayesi. Genellikle eceli gelenlerin ruhunu kabzetmekle görevli olan ölüm meleği, Melekül Mevt olarak bilinir. En bilinen hikayelerinden biri, Peygamber Yakub'un S. Azrail'den ölümünü önceden haber vermesini istemesi üzerine, Azrail'in ona saçının beyazlaması, vücudunun zayıflaması ve belinin kamburlaşması gibi yaşlılığın belirtilerini haberci olarak gönderdiğini anlatır. Azrail'in rolü ve hikayeleri. İslam'daki yeri, dört büyük melekten biridir ve görevi, eceli gelenlerin ruhunu kabzetmektir. Kur'an'da ölüm meleği Melekül Mevt olarak geçer. Yakup peygamber ile hikayesi, Yakup S. Azrail'den ölümünü haber vermesini ister. Azrail de ona, yaşlanmanın ve zayıflamanın, yani saçının beyazlaması, vücudunun halsizleşmesi ve belinin kamburlaşmasının, onun ön habercileri olduğunu söyler. Bu olay, yaşlılığın ölümün bir habercisi olduğunu vurgular. Allah ile konuşması, Azrail'in Allah'a, sevdiği kulların canını aldığı için onlardan küseceklerini söylediği rivayet edilir. Bunun üzerine Allah'ın onlar için hastalık ve ölüm perdesini koyacağını söylediği anlatılır. Hızır ile olan hikayesi, Hz. Hızır, Azrail'den ölüm döşeğindeyken neden ağladığını sorar. Hızır, S. da ölümden değil, ölümden sonra Allah'ı anmaktan ve ibadet etmekten mahrum kalacağı için ağladığını söyler. Bunun üzerine Allah, Hızır'ın ruhunu almayı erteleyip ona kıyamete kadar yaşamasına izin verir.